Adının hikayesini kaç kere anlattırdı sana?
En son 3 saydım.
Çok mutlu oldu ona ait özel şeyleri görünce.
Bir postada onları anlattık tabii.
Merak ediyor bizi, kendisini. Artık oğlumuza Miran diyebileceğiz. Her şey yolunda gidiyor Baran.
Bak ben diyorum ki Çınar ismini de nüfusa ekletelim. Sonuçta 5 yıldır Çınar diyorlar çocuğa. Tamamen reddetmek olmaz. Hem Miran'ın da hoşuna gider. Kendini arada kalmış gibi hissetmez, bölünmez.
Çok haklısın. Bölünmez, hatta tamamlanır. Miran Çınar Karabey. Çok havalı. Neyi düşündün?
Kim bu münasebetsiz bu saatte?
Hulusi Bey. CV'sini atmış, ben istemiştim. Yarın görüşeceğiz ya. Metin Hoca referans oldu. Ama yine de özgeçmişine bakmamız lazım. Ayrıca saat daha erken. Abartma münasebetsiz falan diye.
Seninle arama giren her şey, herkes münasebetsizdir. Saat kaç olursa olsun.
Hadi bakalım şu maili.
Nasılsın?
Kimin umurunda ki?
Benim umurumda. Her zaman.
Okumadı mesajı.
Hastaymış kız. Allah Allah, uyuyordur. Dakika başı telefona mı bakacak?
Başka bir şey var sanki, hissediyorum.
Kuruntu yapma. Liseli aşık mısınız? Her dakika mıç mıç. Bırak da dinlensin kız.
İki kardeş olarak çok zor günler geçirdik. Çok yıprandık. Çok acı çektik. Seni anlıyorum ama istediğin şey imkansız Berfin.
Neden abi? Mutlu olmam mı imkansız? Ama ben yaşadım bu duyguyu. Hayatımda ilk kez mutlu hissettim kendimi. Sevdim, sevildim. Bana bunu çok mu görüyorsunuz? Benim için de çok zor. Bu kadar olan şeyden sonra hayata geri dönmek. Ben bugüne kadar hayatın hep kıyısında durdum abi. Başkaları yaşadı, ben seyrettim. O gün olanları unutmaya çalışmak, o hastane koridorlarındaki çığlıkları bastırmaya çalışmak çok zor. Ama ona rağmen tutundum ben hayata. Annemin sertliğine rağmen içimde hep yumuşak bir taraf bıraktım. Ve sonunda biri bunu gördü. Kalbime dokundu. Elimden tutup hayata resmen geri çekti beni. Ben ilk defa senin dışında birine güvendim. Kapıldım. Sadece mutlu olmak istedim. Her insan gibi. Ben Akif'i seviyorum abi. Ne olur affet beni.
Bak, sen affedilecek bir şey yapmadın. Asıl sen beni affet. Şu hayatta en çok istediğim şeylerden bir tanesi senin mutlu olmanı görmek. Bu senin kararın. Ama bana kararımı soracak olursan Akif'ten uzak durmalısın.
İyi geceler.
Baran baksana, adam çok başarılı. Çocukların eğitimi, psikolojisi üzerine kitapları bile var. Ve çok deneyimli. Sertifikalarını oku oku bitiremedim.
Deneyimliyse iyidir. Mesleki tecrübe eğitimde önemli sonuçta. Bak böyle birini kaçırmamak lazım.
İnşallah her şey yazdığı gibidir. Uyumlu, kolay anlaşılan biridir de. Bir an önce umarım biter bu iş. Sen de katılacaksın değil mi yarınki görüşmeye?
Benim yarın şirkete gitmem lazım. Önemli bir toplantı var.
Sen de gelseydin keşke.
Bana hiç gerek yok. Sen tek başına yeterince üstesinden geliyorsun. Bugüne kadar projeyi tek başına götürdün. Gayet başarılı gidiyor. Yine en doğru kararı vereceksin. Emin. Yorulmadın mı?
Yorulmadım.
Sen böyle güzel bakınca, böyle gülümseyince dünyadan kopuyorum sanki. Başka bir yere gidiyorum. Rüya mı desem, cennet mi desem, öyle bir şey.
Öyle mi?
Öyle.
Beni etkilemeye çalıştığının farkındayım.
Etkilendin zaten. İtiraf et.
İşte.
Kabul et. Etkilendin.
Evet, çok. Çok etkilendim.
Hayret. Telefon çalmadı. Miranda gelmedi.